Another day, another dollar.
Back on the grind.
You break it.
YOLO.
Evet arkadaşlar. Bugün Yiğit diye bir tane arkadaşım var. Yani az önce tanıştık. Video çekmeyi teklif ettim. O da tamam dedi. Ama bugün bununla video çekeceğiz. Yani Yiğit'le. Öleceğim mi? Yok. Evet. Kaç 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 kaç. İki yüklü biz kazanamayız. O ne yaptı lan bana? Neydi lan? Arkadaşlar kaybedeceğiz galiba bu turu. Yiğit bir şey diyeceğim. Eğer çok eksik olursan özür dilerim. Şimdi başlayalım. Bir dakika bir şey konuşacağım.
Bir saniye. Geleceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet. Oynuyoruz. Frank almış. Bence güzel bir tercih. Keşke Edgar olmasaydı. Frank bensiz birine dalma ölürsün. Evet. Öldü. Herhalde ölür. İki tane Edgar var oğlum. Ben biraz geriye çekileceğim. Neyse o kazanırız ya. O 10.000 kupa kazanırız. Evet. Öldü. Ne oldu? Kardeşim oraya gitmeyin ha. Hop. Hop. Lan bu ne? What the hell man? <sighs> Birimiz sıfır yok. Yük ne oğlum? Birimiz bir yük, diğerimiz yani ben sıfır yüküm. Kazanma şansımız hiç yok. Yük lazım, o şey çok güçlü. Bunlar kaç yük? 6 yük. Hepsi. Yani biz galiba ayvayı yedik diyeceğim de ya. Of, çok şey. Oraya neden bıraktım? Bunlar kaç yük onu merak ediyorum ya. Öldür öldür hadi hadi. Kolaylar yami yami. Kanka. Neyse. Şöyle şunu al. Yok lan ruh toplayıcı değil şu. Neyse arkadaş.
This is so lame.
İnşallah Yiğit'i çok şey yapmayız. Darlamayız. Eksi kupada. Çünkü gerçekten çok zor oluyor bu üçlüler bayağı.
Back on the grind.
VENOMYT ne lan, benim kanalımın ismi. Hiç yakışmamış. <clears throat> Sesim biraz kötü onun için özür dilerim. Benim sesim çok kötü.
Whatever.
Ben bu yiğitimi öldürmem. Kanka kanka öleceksin öleceğim. Vallahi öleceğim. Oğlum 7 yük, biz her an ölebiliriz. Geriye çekilin askerler. Birazdan ya Allah bismillah dalacağız hemen bunlara. Gelin lan hıyarlar. Tam gelmeyin. Gidin gidin, ben şaka yaptım ya. Birazdan hayatının şokunu yaşayacak bu. Yok tamam, yazımı gitti. Ya var ya bak, ben bu Chester'ı alacağım, 7 parçaya böleceğim ya. Sinirimi bozdu. Aa! İyi ki melek olmuşum ya. Meleklik çok hoşuma gitti. Bu ne oğlum? 900 kanka geri çekil ya, öleceğim. Lan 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 öleceğim. Neden bu kadar bağırıyorum? Gel lan buraya. 0 kilometre yeni bir araba alacağım ben. Lan o ne, ne oldu ya? Ver can, ver bana ya. Canlık şeyimi de aldı terbiyesiz. Ve bizi çok darlıyorlar. Onu fark ettim. Bizi çok fazla darladılar. Neyse. Tamam.
Can't believe I have to do this.
7070 kupayız. Çocuğun kupası gidiyor lan, ona üzülüyorum ben. Arkadaşlar bu arada eski hesabıma girdim oraya. Oraya ne ya? Abone mi? Abone olmayı unutmadım. Unutmayın bu arada. Ne bu kara melek? Ya. Oldu. Sen şeytansın, seni sevmiyorum. Dermiş. Ya Allah, euzubillahimine. Lan oha! Hayvan cin çıktı lan. Pardon. Bu aralar bir tık sinirli olabiliyorum. Normal bir şey ya kanka, yapma, öleceğim. Vallahi öleceğim bak. Sana söyleyeyim, öleceğim öleceğim. Ölmez ki benim abim. Abim bilmiyorum ki kaç kupa.
Lan burada biri varmış. Ben sanıyordum ben kaç saattir bunu. Can ver bana can. Ben dayandım. Abi tamam, ben bir şey yapmadım. Suçsuzum ben. Siz enayilik yapmadınız mı şimdi? Ben belki saattir getireceğim. Ama şimdi ultim zaten olacak. Keşke oraya gitmeseydim, oyun kasmasın beni. Oğlum. Lan. Lan bu ne oğlum, ne alaka? Ha. Çok kasıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. 5000 mücevher var, 1000 mücevher var. Ya ben şunu almak istiyorum. Şunu çok istiyorum. Bir de şu melek Edgar'ı. Neyse. İnşallah sıkıntı yaşamıyordur. Hadi. İşte şuraya bir açayım ya. Ben neden bu yatağın arasına girdim? Bir arkadaşlar 20. dakikada falan kapatırım. Yorumlara videolarımı kaç dakika yapmamı söyleyebilirsiniz. Çünkü eski videolarım çok uzun. Bir yıllık falan veya bir 7 aylık falan. Aga be dostum. Artık oynayamıyoruz lan. Ona üzülüyorum. Ya oğlum bak var ya, bu Spike beni sinirden öldürürüm Spike'ı. Lan oğlum herkes mi takım olur bana saldırır? Şuna bak, terbiyesiz. Adaletsiz bu oyun ya. Terbiyesiz, oha. Atladım ya. Arkadaşlar bu aralar oyunda sıkıntı var. Ben bu aralar galiba birazcık hayvanım. Gel bari oğlum, canım yok, seni öldüreyim. Allahu Ekber, euzubillahimine. Ne? Üstüme bir şey aldı. At benim at.
I could do this if I wanted to.
Bu ne oğlum?
Back on the grind.
Tamam. <gasps> Oo, bir dakika bir dakika. Lan bu ne oğlum? Neyse neyse oğlum, çok. Çocuk ben.
Normalde olsam bağırarak oynardım. Ben Surge'im. Surge'im diyorum, Surge'im. Var ya ben 5 seviye olsam alacağım. Gelirsin, gelirsin, gelirsin. Gel lan buraya. Kesip misin zaten? Ben sana Gel 2 dakika ya. Ulti kasacağım senden. Gelirsin ya. Gel lan buraya. Zor zehirlenme sakın keselim. Oha! Hiç arkadaşım da geldi, ben de geldim. Baba Jordan. Yes, Michael Jordan. Hey. Hey Mike. Ne? George sana watch olmaz Michael Jordan. Neyse ya o görür zaten, benim oyun çok takılıyor. O çocuğun şeye gidiyorlar arkadaşı.
Go, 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 go!
Al işte ablacım ya. Ne zorlaştırıyorsun yani. Al şunu. Git lan o benim Michael. Tabii doğdu. Oğlum ulti de ya. Bana kıyın. Ay bana kıyma, kıyacak mısın? Git sen de oradan yaşlı büyücü dedeler gibi. İki vursam ulti gelecek. Şap şap şap. Ben ne yapıyorsun lan? Selamun aleyküm. Ya oğlum bu melekmiş ya. Oğlum dalın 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 hadi. Botsunuz. Yiğit abi sen değilsin kusur. Yanlış anlama da. Ha ha ha. Şu yanımdaki Melody mi? Melody mi ne o bot? Hay. Hey yarabbi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ha burada şey varmış, onu yeni fark ettim ben. Oy hayır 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 bak ikinci formdayım bak. Az düşmüyor.
Abi ben yokum bak. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tövbe bismillah. Ha, güzel yani, güzel, evet. <laughs> Sen bunu sabır Gordon saç demesi çok iyi. Birazdan profilimi göstereceğim. Oradan ID'min arkadaş olabilirsiniz. Yüksek kupalı olursa iyi olur. Bana 10K kupa lazım. En sonki şans videomda benimle dalga geçmişti bir tane insan olmayan. İnsan olmayan diyeceğim de biz de insanız abisi ya, salın beni. Lan oğlum sal lan. İnsanın lan sen de. Allah! Allah Kur'an bismillah. Euzubillahimine. Geber lan. Ağla. Sadece bu mu bot yoksa benim arkada? Onlar mı iyi oynuyor yoksa Ronaldo mu bot? Teşekkürler. Ne yapıyorsun oğlum? Uf, hayır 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 hayır. Çok güzel lan. Çok iyi oldu. Çok iyi oynadım. Surge. Lan oğlum bana da can ver ya. Ben de insanım. Şap şap şap. Oğlum ben bu şeyden çok iyi ulti kasıyorum. Gel lan şunu, seni kesmedim mi? Çıranı yakacağım senin. Küçük çıranı yakacağım. Üf. Ve altı oldum. Allahu Ekber. Allah kahretsin. Oha. Lan yardım edin, ölüyorum ya. Güzel. Çok güzel ya. Ronaldo Allah senin için. Ben Edgar alacağım.
So awesome. Boring.
Abi ben bunu alacağım.
Back on the grind.
Kaç dakika oldu? 18 dakika oldu. 20'de bitir.
This is so lame.
Bir saniye arkadaşlar. Heh, oldu. Ha ha ha. Ortayı ben alacaktım Allah'ın cezası. Direkt ortaya mı kaçsam lan şöyle? Lan oğlum yarım saattir bana vuruyor, benim haberim yok. Ne verdim ha? Ya ha ha ha. Oha oha oha. Allah'ım sen beni koru. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen bana bu insanlığı vermişsin. Oğlum daha kötü oldu. Allah kahretsin. Abi lan git lan, ben de insanım. Kıymayın lan bana. Kıymayın. Üf pro bebe. Oğlum bak risk atma. Tamam. Şimdi at riski. Abi ben sıfırım. Ben hiçbir şey yapamam. Kebir barkıncı. Lan oğlum ben ne ara öldüm? Hey yarabbi. Neyse arkadaşlar, bu turdan sonra bitirelim. Çünkü gerçekten yoruldum. Ben bir Yiğit'le konuşup geliyorum durdurayım diye. Evet arkadaşlar. Evet, Yiğit Pro'nun dediği şey yapmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Böylece yarın yeni bir video gelebilir. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ne diyecektim? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yarın çok like gelebilirse veya görüntülenme fazla olursa yeni video gelebilir. Herkese görüşürüz. Like atmayı tekrar unutmayın.